Evet sevgili dinleyenler, bu hafta sizlerle Oytun Hoca ile Bilim devam ediyor. Oytun Hoca ile Bilim'le bu hafta birçok konuyu tartışıyoruz. Ama bu hafta biraz daha korona ve geleceği ne olacak konusundan bahsedeceğim. Bir de korona nelere sebep olacak? Yani hangi beyin hastalıkları olacak? Korona kanser yapacak mı? Ya da bu aşı tartışmaları nereye doğru gidecek? Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi korona virüs üstündeki hepiniz biliyorsunuz spike proteininin toksik olduğunu biliyoruz. Yani spike proteini zehirli bir şey. Spike proteini zehirli olduğu için bir kere sinir hasarı yapıyor. Yani beyin hasarı yapıyor. Endotel hasarı yapıyor. Onun için damar duvarını bozduğu için biliyorsunuz Covid geçirenler pıhtı atmaya bağlı ölebiliyorlar. Biliyorsunuz Covid'de en büyük komplikasyonlardan bir tanesi de pıhtılaşma. Onun için multiple organ yetmezliği dediğimiz karaciğer damarı tıkanıyor, böbrek damarı tıkanıyor. Bu sefer böbrek çalışmıyor. Akciğer damarı tıkanıyor, akciğer çalışmıyor. Kalp damarı tıkanıyor, kalp krizi geçiriyorsun. Ya da akciğer damarı tıkandığı için ne yapıyor? Kanın oksijenlenmiyor. Yani Covid'in en büyük özelliklerinden bir tanesi kanı pıhtılaştırmasıdır. Bu bütün enfeksiyon hastalıklarında olmakla beraber, yani bütün vücudunuza iltihap bastığı zaman kanın pıhtılaşması artar. Özellikle mesela hep tıpta öğretilir. Bütün iltihabi hastalıklar, mesela romatolojik hastalıklar da böyledir. Kanın pıhtılaşması artar. Onun için bir adamın iltihaplı eklem romatizması varsa, ülseratif kolit, Crohn gibi hastalıklarda ya da işte romatoid artrit, lupus gibi hastalıklarda kanın pıhtılaşması artar. Bunun en büyük sebebi iltihaptır. İltihap kanın pıhtılaşmasını da arttırmaktadır. Covid de böyle. O yüzden hatta ağır Covid geçirenlerde işte kanın sulandırılması gerektiği, işte bunun için bir aralar heparinin ya da aspirin gibi ilaçların kullanılması gerektiği söylenmişti. Biliyorsunuz vücutta iltihabı yine ayarlayan en önemli şey de D vitaminidir. D vitamini düşük olması, özellikle D vitamini karaciğere depo edilir ve buna 25 hidroksi D vitamini denir. D vitamini en çok alındığı yer bitkiler ve güneş ışığıdır. Onun için yeterli güneş ışığı alınmazsa, ki bugün de 2 saatten azdır, D vitamini eksikliği olur ve D vitamini eksikliğinde iltihap artar. O nedenle D vitamininin özellikle 10-15 düzeyinin altında olması iltihabi hastalıklarda artmaya sebep olmaktadır. Onun için D vitamini 20-25 gibi olmalıdır. O nedenle D vitamini eksikliği koronavirüsün daha ağır geçirilmesine sebep olmaktadır. Şimdi bu nedenle özellikle kış aylarına girişte D vitamini alınmalı. D vitamini de D vitamini damla şeklinde alınmalıdır. Bu Ekim ya da Kasım aylarına denk geliyor. Şimdi bizim Koronadaki en büyük sıkıntımız şu. Korona geçirirken ağır geçirenler gerçekten de özellikle yaşlılarda, işte şeker hastalarında, koahlılarda, horullama olanlarda, obez olanlarda ölüme sebep olmaktadır. Yani ikinci bir hastalığı varsa, ikinci bir sakatlığı varsa, özellikle yaşlılarda 65 yaş üstünde gerçekten de ölüm riski %50'dir. Yani iki yaşlıdan birini öldürebilmektedir. Peki Covid geçtikten sonra sorun ne olur mu? Evet, Covid geçirenlerin neredeyse %60'ında long hauler dediğimiz uzamış Covid görülmektedir. Uzamış Covid şudur. Devamlı bir yorgunluk, halsizlik, depresyon, sırt ağrısı, kendini toparlayamama gibi durumlarla göz önüne gelen bir durumdur uzamış Covid. Hocam biz Covid geçirdik. Aşıların uzamış Covid'i azalttığı söylenmektedir yayınlarda. Bunun yanında uzamış Covid olanlar ne yapmalıdır? Yani Covid geçirdi, hala kendini toparlayamıyor, halsiz, yorgun. Bunun için en iyi tedavi şu an için egzersiz gibi gözükmektedir. Egzersiz bu konuda hatta eskiden bir ensefalit tanımlanırdı. Bunun adına da kronik miyaljik ensefalit denirdi. Yani buna bazısı kronik yorgunluk sendromu deniyor. Kronik yorgunluk sendromunun en önemli sebebi virüslerdir. Hani duymuşsunuzdur, sürekli baş ağrısı, kasık ağrısı, halsizlik, uzun yol yürüyememe, sürekli yatmak isteme, bunlar en büyük belirtileridir. Hatta bazı kadınlarda kasık ağrıları, mesanede sürekli idrar varmış hissi oluşabilmektedir. Kronik bu yorgunluk sendromunda. Covid de bunun bir sebebidir. Ama bütün virüsler, Epstein-Barr virüs, hatırlayın, öpücükle bulaşan virüstür, öpmeyle bulaşır. Lösemi lenfomalara ve nazofarinks kanserine sebep olmaktadır. Biliyorsunuz özellikle Kasım aylarında Epstein-Barr virüs çok yayıldığı için, neden Kasım aylarında çok yayılıyor? Çünkü insanlar soğukla beraber kapalı ortamlara başvuruyor ve Epstein-Barr virüs de bu yolla yayılabilmektedir. Ve lösemi, lenfoma ve nazofarinks kanseri de oluşabilmektedir. Hocam bu kronik yorgunluk sendromundan kurtaracak bir şey var mı bizi? Mesela antioksidanlar, bazen E vitamini, C vitamini almak, yine brokolideki sülforafan, bunlar kronik yorgunluk sendromunun geçmesinde yardımcı etkenlerdir. Esasında long hauler dediğimiz uzamış Covid'le kronik yorgunluk sendromu birbirine neredeyse çok benzemekte, çok yakın tablolar oluşturmaktadır. Yani bu bir uzamış iltihap tablosudur. Biliyorsunuz en büyük baş belasıdır iltihap. İltihap dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Alzheimer geliyor. Gerçekten de uzun dönemli iltihap kansere, Alzheimer'a ve romatolojik hastalıklara, diyabete sebep olabilmektedir. Onun için bir yerde iltihap varsa orada bir sürü baş belası var. İltihap neden oluyor peki? İşte virüsler, çevresel etkenler, çevresel toksinler, her şey iltihaba sebep olabiliyor. Bu konuyu daha sonra tekrar izleyelim. Ama COVID'in de uzamış iltihap yaptığını bilmemiz gerekiyor. Spike protein, yani bu Covid geçirenler gelecekte neye aday? Evet, Covid geçirenler gerçekten de uzamış yorgunluğa aday. Peki hocam, Covid geçirenlerde son yapılan çalışmalarda bazı virüslerin aktif olduğu gözlenmiş. Yani Covid ağır geçirmişse bir insan, yani çok ateş, işte öksürükler, abi hocam öyle yazıyordum diyorsa ya da entübe olanlar var biliyorsunuz. Bunlarda endojen retrovirüslerin aktif olduğu gözlenmiş. Retrovirüs ne demek? Şunu söyleyeyim. HIV gibi virüsler endojen retrovirüslerdir. Şimdi HIV bir retrovirüs. Retrovirüsler şu, RNA virüsleridir ama bunlar reverse transkriptaz dediğimiz bir enzimle RNA'dan DNA yapılmaktadır. Yani retrovirüs sizin DNA'nıza entegre olabilen virüslerdir. Ama HIV nasıl alınıyor? Dışarıdan alınıyor. Ama Covid'i ağır geçirenle de insanlarda bazen insanın içinde de retrovirüsler var. Hocam ne bu? Bunlar ta doğum anında, hatta anne karnında kapılan virüsler ama onlar DNA'nızda uyuyor. İşte bu ağır Covid geçirenlerde HERV denen human endojen retrovirüslerin aktif olduğu gözükmüştür. Retrovirüsler ilginçtir arkadaşlar. Retrovirüslerin hayvanlarda işte immün yetmezlik yaptığını biliyoruz. Ya da retrovirüslerin değişik hastalıklardan sorumlu retrovirüsler. Örneğin bipolarlarda, ALS hastalarında retrovirüslerin sorumlu olduğu, şizofreniden depresyona sorumlu olduğu biliniyor. İşte COVID'i ağır geçirenlerde human endojen retrovirüslerin aktif olduğu ve bu nedenle daha sıkıntıların çıkabileceği gözlenmektedir. Yani Covid görüldüğü gibi hiç masum değil. Yine yapılan çalışmalarda spike proteinin vücuda toksik olduğunu, zehirli olduğunu söylemiştik. Yine özellikle BRCA denen bir kanser genini uyuttuğu biliniyor COVID'in. Yani ne demek bu? Eğer tümör süpresör genler çalışmazsa kanser adayı olabiliyorsunuz. O nedenle COVID spike proteininin bazı kanseri durduran genleri durdurduğu, yani durduranı durduruyor. O zaman ne olur? Kanseri durduran gen durursa kanser riski artar. Onun için COVID spike proteininin bu nedenle gelecekte kanser riskinde artmaya sebep olabileceği bilinmektedir. Böyle uzun bir şey var. Yani Covid masum değil. Gerçi hiçbir enfeksiyon hastalığı masum değil. Hiçbir viral hastalık masum değil ama bunları bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Yine diğer taraftan ele aldığımız zaman birçok virüs var dünyada. Mesela influenza virüsler, işte grip virüsü, işte kuş gribi diyoruz, domuz gribi diyoruz. Bunların birçoğunun hayvanlardan bulaştığını biliyoruz. Mesela işte Kırım Kongo diyoruz. İşte keneden bulaşan virüsler. Bunlar hep zoonozdur. Ya da şöyle baktığımız zaman hayvanlardan bize bulaşan birçok virüs olduğunu bilmekteyiz. Peki gelecekte bizim başımıza virüsler bela olacak mı? Evet, bizim başımıza virüsler bela olmaya devam edecek. Bunun en büyük sebebi Hayvanlarla temasımız. Neden oldu bu? Çünkü biz orman arazilerini tarım arazisi yapmak için ormanları yok ediyoruz. Ve ormanlarda ismini bilmediğimiz birçok virüs bulunmakta. Mesela dünyada 1 milyona yakın virüs var. Ama biz hala bunların 1000 ila 2000 tanesini biliyoruz. Yani neredeyse daha 999 binini neredeyse bilmiyoruz. Yani çok az bilgimiz var virüslerle. Onun için burada çok büyük etkenler var. Bir, tarım arazisi yapmak için orman arazilerini mahvetmemiz. İki, yine küresel ısınmaya bağlı gece ve gündüz farklılığının kapanması. Çünkü gece ve gündüz farklılığı kapanırsa bu ne yapıyor? Virüslerin şoklamaktan kurtarıyor ve virüsler daha uzun süre yaşayabiliyor. Yine buzulların erimesi. Bunlar gibi faktörlerle birçok virüsün hayata geçtiğini görüyoruz. Ve diğer bir unsur da özellikle çiftlik hayvanları. Çünkü çiftlik hayvanları doğal yaşama çok yakın. Biliyorsunuz işte doğal yaşamdaki oradaki yarasa ya da oradaki bütün işte kemirgenler. Biliyorsunuz kemirgenler çok büyük sorundur mesela. Amerika'da kemirgen olarak işte kunduzlar filan kuduz taşırlar. Ne oluyor? Virüsler rahatlıkla atlayabiliyorlar çiftlik hayvanlarına. Bu korona da böyle olmuştu. Hatırlarsanız bir sars diye virüs vardı, o da böyle olmuştu. Yine zamanında Nipah virüsü, Ebola virüsü. Hep bunlar yarasalardan esasında. Önce yarasanın dışkısıyla oradan çiftlik hayvanlarına, çiftlik hayvanlarıyla da şehire gelebilmektedir. Şehirler de çok kalabalık olduğu için, metropol olduğu için başımıza dert oluşturabilmektedir. Şu anda birçok virüsün tahmini yapılmaktadır. Bunların bir tanesi yine influenza salgınlarıdır. Biliyorsunuz influenza kuşlarda ya da işte tavuklarda çok büyük salgınlara sebep olabilmektedir. Yine son zamanlarda çiçek virüsü adı geçmekte. Biliyorsunuz 1970'ten sonra birçok insan artık neredeyse askeri personel hariç, işte Amerika'da bazen askeri personel aşılanmıştı. 1980'li 70'li yıllardan sonra çiçek aşısı yapılmadı. Çiçek çok büyük bir tehlike oluşturmakta. Çiçek salgını gerçekten de şu anda dünya buna açık. Diğer taraftan kanamalı ateşler. Kanamalı ateş biliyorsunuz aklımıza ilk Ebola geliyor kanamalı ateş dendiği zaman. Ya da Ebola-like dediğimiz Ebola benzeri Lassa virüs, Marburg virüs. Özellikle Demokratik Kongo'dan çıkan işte bunlar Marburg, Lassa, Ebola, bir de bizim ülkemizde de görülen Kırım Kongo virüsü kanamalı virüslerdir. Kanamalı virüs nedir? Bunlar dik geliştiren virüslerdir. Dik nedir? Dissemine intravasküler koagülasyon nedir? Kanın aniden pıhtılaşmasıdır. Yani bu virüslere kaptığınız zaman önce yüksek ateş oluşmakta, ardından birkaç haftaya kanda şiddetli pıhtılaşma eğilimi görülmekte ve bütün organlar yetmezliğe gitmektedir. Ama kan pıhtılaştığı zaman bütün pıhtılaşma tükenir. Yani kandaki en büyük pıhtılaşmayı sağlayan fibrindir. Fibrin tükendiği zaman da bu sefer kan pıhtılaşmamaya başlar. Görmüşsünüzdür kurbanda kan önce pıhtılaşır, daha sonra pıhtı kendiliğinden dağılmaya başlar. İşte bu virüsler, işte bizim bu Ebola gibi, Lassa gibi virüsler önce kanı pıhtılaştırır. Bütün organlar çöker bir kere. Çünkü kan pıhtılaştı mı ne olur? Organlarınıza kan gitmez. İşte böbreğinize, İşte karaciğerinize, akciğerinize, beyninize. Daha sonra da kan pıhtılaşmamaya başlar. Çünkü pıhtılaşma proteinleri tüketilir. Bu sefer de ağızdan, burundan bütün her yer kanamaya başlar. Onun için cilt altında morluklar başlar. Buna kanamalı ateş, hemorajik fever adı verilir. Biliyorsunuz İngiltere'de Afrika ziyaretinden dönen iki tane kişide, hatta üç kişide lassa ateşi görüldü. Lassa ateşi de hepimizin bildiği Ebola'nın kardeşidir. Bunlar bu şekilde devam ediyor. Yani ama bunlara bir sıkıntı var. Bunlar korona gibi değil. Koronada biliyorsunuz ölümcüllük gerçekten de ortalama, dünya ortalaması %1.7 idi ya da %2 diyelim. Ama bu saydığımız Ebola, Marburg etkeni ya da Lassa ateşinde ölümcüllük %30'lara kadar, %50'lere kadar çıkabilmektedir. O nedenle ateşli, kanamalı ateş hastalıkları dünyada birçok sıkıntıya sebep olacaktır. Tabii burada aklımıza gelen diğer bir olay da retrovirüslerdir. Retrovirüsler de başımızın belasıdır. Retrovirüsler HIV'dir. Son zamanlarda HIV'in de bazı tiplerinin çok hızlı yayıldığı ve çok hızlı AIDS'e götürdüğü biliniyor. Normalde HIV kaptıktan sonra bağışıklık yetmezliği olduğunu olmanız 6-7 sene sürer. Biliyorsunuz HIV 1980 yıllarında derdi olmaya başlamıştır. 1980-85'te hatta birçok ünlünün, işte Freddie Mercury'nin ölmesiyle dünya onu tanımıştır. Ben Freddie Mercury'yi çok severim. Queen'i. Benim için anlamlıdır. Şanssızlıktır esasında. Biliyorsunuz eşcinseller de o zaman çok bulaşıyordu. Hatta o zaman eşcinsellik hastalığı ya da eşcinsel virüsü olarak tanınıyordu. Bunun en büyük sebebi de anal yolla bulaşımının çok olmasıdır. Çünkü anal yolda lenf dokusu çok fazla olduğu için virüs de lenf bezlerini çok sevdiği için biliyorsunuz HIV virüsünün taşınma yeri T lenfositlerdir. Virüs vücuda makrofajlara girer. Onun için bir yerinizde yara olması lazım. Mesela cinsel organda bir yara varsa daha çabuk atlar virüs. Neden? Çünkü makrofaj orada yarayı tamir etmeye çalışıyor. Makrofajlar her şeyi yiyen, kemiren kan hücreleridir. İki tane kan hücresi bunu çok iyi yapar. İşte NK'lar, natural killer, nötrofiller ve makrofajlar. Bunlar hemen virüsü içeri alırlar. Onun için özellikle anal mukozada çok fazla makrofaj, çok fazla lenfosit olduğu için virüsün bulaşması daha fazladır. O nedenle anal yolla bulaşım çok çok fazladır. Normal cinsel yolla bulaşması %1'dir. Hatta hesaplamışlar. HIV kaplamak için 50 cinsel ilişki olması lazım derler. Yani 50 tane, yani 50 defa HIV'li biriyle beraber olursanız kaparsınız derler. Bu doğrudur. Ama anal ilişkide bu çok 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 daha düşüktür. 3 ya da 5 temasla bile bulaşabilir. Tabii HIV için çok söylenen bir şey var. Eğer vücutta hiç RNA yoksa, mesela HIV pozitifler var mesela. Buna serokonversiyon deniyor. Yani HIV antikoru var ama HIV RNA negatif. Buna HIV RNA negatif deniyor. Bunlarda bulaştırıcılık negatiftir. Yani şöyle bir şey var. Eğer hiç vücudunuzda HIV RNA'sı yoksa, yani HIV pozitif olabilirsiniz ama tedavi alıyorsunuzdur. HIV RNA negatifse HIV bulaşma ihtimali de neredeyse yok gibidir. Onun için şöyle bir fenomen var.
Undetectable, untransmissible diyorlar. UU diyorlar. Yani undetectable, hiç kanda virüs yoksa HIV pozitifsiniz ama hiç kanda virüsünüz yoksa ne yapmıyorsunuz? Virüsü başkasına bulaştırmıyorsunuz. Undetectable, yani virüs detekte edilemiyorsa PCR'la untransmissible deniyor. Yani bulaştırmıyorsunuz demektir. Yani şöyle bir şey var mesela. Hocam HIV'li partnerden başka bir partnere HIV bulaşır mı? Tabii ki bulaşır ama unutmayın, tedavi alınırsa ve kanda saptanamayacak virüs varsa, bu ki mililitrede 1000 kopya civarıdır. O zaman partnerinize de bulaşmaz. Onun için hani HIV böyle bir öcü gibi bir şey değildir. Eğer HIV'de tedavi alırsanız artık AIDS gelişmeden çok uzun sene, 40 sene, 50 sene yaşayabiliyorsunuz. Yani HIV pozitif olmak dünya sonu değildir. Artık HIV bir virüs hastalığıdır. Tedavisi de mümkündür ama bunlar bilmemizde fayda var. Hep bana soruyorlar hocam, HIV virüsü işte partnerine bulaşır mı? Bunu hiç unutmayın. PCR negatifsen, çok düşükse virüs titren partnerine bulaştırmasın. Edindiğim bilgiler arasında bazen şöyle bir şey vardır. HIV bir komplo mudur? Yani HIV acaba bir laboratuvarda üretilmiş bir virüs müdür? Yıllar önce ben bu HIV virüsünü çalışırken HIV retrovirüs dedik ya, vücudumuzda da retrovirüsler var şu anda. DNA'ya entegre, hatta koronavirüsün bu retrovirüsleri aktive ettiğini söylemiştim. HIV'i dışarıdan kapıyorsunuz ama koronavirüs bazı retrovirüsleri aktive ediyor. Retrovirüs şu demek. RNA virüsü ama DNA'ya çevrilip entegre olabiliyor. Hatta son yapılan çalışmalarda COVID'in de RNA virüsü olmasına rağmen DNA'ya entegre olabildiği biliniyor. Hatta bazen gazete haberleri çıkıyor. İşte 20 defa COVID testi yaptırdı, PCR pozitif çıktı diye. O nasıl oluyor? Virüs DNA'ya entegre olabiliyor. Yani koronavirüsler, RNA virüsü, bu da yeni öğrendiğimiz bir şey. Yani bizim bu şu an tıp bilgimiz şuydu eskiden. Sadece retrovirüsler DNA'ya girebiliyor diye biliyorduk. Mesela hepatit B virüsü, işte retrovirüs değil ama o da reverse transkriptazı var. O da DNA'ya entegre olur. Ama COVID'in de DNA'ya entegre olduğu biliniyor. Biliyorsunuz DNA'ya entegre olan virüsler iki tanedir. Retrovirüsler ve DNA virüsleri. DNA'ya entegre olabilir ama COVID RNA virüsü olmasına rağmen ve retrovirüs olmamasına rağmen DNA'nın içine girebiliyor. Onun için bazı insanlarda bu oluyor ve defalarca COVID pozitif çıkabiliyorlar. Onu da bilin. Hani bazen diyorlar ki işte hep COVID mi? Hatta ben geçen medyada bir haber gördüm. İşte 30 defa COVID pozitif çıkmış. O virüsün DNA'nızın içine girdiğini gösteriyor. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi bir virüsten bahsetmek istiyorum. Mason Pfizer virüsü. Mason Pfizer virüsü bir maymun virüsüdür, bir retrovirüstür. Makaklarda elde edilmiştir. O da immün yetmezlik yapıyor. Hatta bazı şeylerde virüsler var. Koyunlarda, işte sığırlarda etkenler var, retrovirüsler. Onlar aynı AIDS gibi yapıyor. İmmün yetmezlik. Yani retrovirüsler immün yetmezlik yapıyor. Ve çok ilginçtir. Retrovirüslerin en büyük özelliği de gelecekte kansere sebep olabilmesidir. Onun için şunu söylemek isterim. Kanser de var arkadaşlar.
Yani şu anda içinizde bazı virüsler sizi kanser yapıyor. Zaten kanserde en önemli etken virüslerdir. İşte Epstein-Barr virüs, işte koronavirüs gelecekte böyle olacak ve bu konuştuğumuz retrovirüsler mesela HIV'ler de hemen lösemi lenfoma olmaktalar. Hemen beyin lenfoması oluyorlar ve HIV'lerde servis kanseri, penis kanseri, bütün kanserleri, dudak kanseri, cilt kanseri hemen risk artıyor. Demek ki virüsler hani geçip gitmiyor. Onun için şunu söyleyebilirim. Çok virüs hastalığı olmamak lazım. Bu ne olursa olsun. İster influenza olsun, ister korona olsun. Diyeceksiniz ki elimizde değil hocam, salgınlar oluyor. Onun için virüs kapmamak gerekiyor. Bu gelecekte çok büyük bir sorun olacak. Onun için virüs kapmamak için de çok yoğun kalabalık yerlerde yaşamayın. Ben gelecekte insanların metropollerden tekrar kasabalara, köylere geri döneceğini düşünüyorum. Çünkü büyük virüs salgınları devam edecek ve büyük virüs salgınları hem kitlesel ölümlere hem de gelecekte birçok hastalığa sebep olacak. Bunlar otoimmün hastalıklar, yani iltihabi hastalıklar, Alzheimer, depresyon, ALS, Alzheimer gibi hastalıklar, bir de kanserler olacak. Onun için siz siz olun diyorum. Fazla enfeksiyon olmayın, fazla kalabalık yerlerde bulunmayın. Yani biraz kahve kültüründen, kafe kültüründen vazgeçmek gerekiyor. Herhalde insanlar gelecekte daha yalnız ve daha tekil yaşayacak gibi gözüküyor. Evet, bu hafta Oytun Hoca ile bilimin sonuna geldik ve virüslerin birçok sıkıntılarını, belalarını öğrendik. Size de virüssüz ve enfeksiyonsuz günler diliyorum.